Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Bu metinlerde söz edilen balıklarla ilgili 1. Başka balık türlerine karşı saldırgan tavır göstermeleri. 2. Akvaryumda yaşayabilmeleri. 3. Dişilerinin boyunun kısa olması. 4. Su yüzeyine çıkıp oksijen almaları. Yargılarından hangileri ortaktır? Okuyalım öncelikle birinci metni. Kavgacı siyam balığı beta olarak da bilinir. Doğal yaşam alanı Asya olan yaklaşık 4-6 cm boyunda bir balık türüdür. Özellikle erkeklerin yüzgeçlerinin görkem ve güzelliği, asaletini yansıtan vakur duruşu dikkat çeker. Erkek betalar birbirleriyle geçinemezler. Dişilerin boyları erkeklere göre daha kısadır. Tek bir erkek ve dişi beta barışçıl balıklarla karma akvaryumda beslenebilir. Yani akvaryumda yaşayabiliyorlarmış. Erkek beta yumurtaları köpükten yaptığı yuvada korur. Sanıldığı gibi kavanozda uzun süre yaşayamaz. Bitkilendirilmiş geniş bir akvaryuma bırakılması gereken bir balıktır. Betaların renk değiştirebilme özelliği vardır. Genelde yaşadıkları ortam oksijen bakımından fakir, durgun sulardır. Belirli aralıklarla su yüzüne çıkıp oksijen alırlar. İkinci metin. Lepistes en yaygın akvaryum balıklarından biridir. Hem yeni başlayan hem de tecrübeli akvaryum severler tarafından çokça tercih edilmektedir. Demek ki bunlar da akvaryumda yaşıyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla sanki ikinci yargım ortak gibi devam edelim. Her bir lepistesin rengi parmak izi gibi diğerlerinden farklıdır ve hiçbir balık diğerinin tıpatıp aynısı değildir. Lepistesler gökkuşağının tüm renklerinde olabilir. Lepisteslerin cazibesi sadece göze hoş görüntüleriyle sınırlı değildir. Çekingen ya da saldırgan olmayışları da onları cazip kılmaktadır. Lepisteslerin yaşayacağı akvaryum çok kalabalık olmamalıdır. Aksi halde su kalitesinin de düşmesiyle hastalıklar baş gösterir. Lepistesler mantar enfeksiyonuna çok yatkındır. Mantar özellikle balığın büyük alımlı kuyruğuna hasar verir. Arkadaşlar bir de başka balık türlerine karşı saldırgan tavır göstermeleri. Bu sanki birinci metnin özelliği, ikinci de yok gibiydi. İkinci yargı akvaryumda yaşayabilmeleri diyor. İkisi için de ortak. Cevabım B. Diğerlerini de kontrol edelim. Dişilerinin boyunun kısa olması. Bu da arkadaşlar birinci metnin özelliğiydi. 4. Su yüzeyine çıkıp oksijen almaları. Yine birinci metindeki siyam balığı, diğer adıyla beta balığı su yüzüne çıkıp oksijen alıyordu. Dolayısıyla ikinci metinde böyle bir şey yoktu. Yalnızca ikinci yargı iki metinde de ortak olarak verilmiştir arkadaşlar. İki metin içinde ortak yargı ikinci yargıdır. Cevap Bursa.
Aşağıdakilerden hangisi bu iki metnin ortak özelliklerinden biridir? A. Öyküleyici anlatıma yer verilmesi. B. Benzetmeden yararlanılması. C. Deyimlere başvurulması. D. Tanımlama yapılması. 1. Birinci metin yani. Baran iki gündür tanıyordu yaşlı adamı ama yıllardır tanıyormuş hissiyatı ile dolup taşıyordu. Dolup taşmak deyim olabilir belki arkadaşlar. Deyim şöyle dursun. Belki diğerinde de varsa ortaktır diyebilirim. Sıcak bir gülümseme ile ben de iyiyim dedi Turgut amca. Baran ile biraz daha konuştuktan sonra kalktı masadan ve temkinli adımlarla masanın başına ilerledi. Baran yanından geçen garsonu sol elini kaldırıp durdurdu ve ondan bol köpüklü sade bir Türk kahvesi istedi. Bakın bir olay anlattı arkadaşlar burada. Dolayısıyla öyküleyici anlatıma yer verilmiş. Bunun da yanına şöyle bir işaret koyalım. Fakat benzetme ve tanımlama yapılmamış. Dolayısıyla benzetme ve tanımlama ortak özellik olamaz. İkinci metne geldim. Eve doğru yürürken yolun karşısındaki inşaatın önünde birikmiş bir kalabalık ve kağıt toplama arabası gördü. Hem merakı hem de Yaşar'ı görme umuduyla girdi kalabalığın arasına. Çember şeklindeydi insanlar. Ortadaki boşlukta bir su birikintisi vardı. Belli ki hafriyat çukuru yağan yağmurlardan sonra suyla dolmuş ve zemine sıfır hale gelmişti. Aziz bir yandan konuşulanları dinleyerek olayı anlamaya, diğer yandan gözleriyle Yaşar'ı bulmaya çalışıyordu. Bakın arkadaşlar burada herhangi bir deyim kullanılmamış. Dolayısıyla C şıkkını da eledim. Deyimlere başvurulması ortak bir özellik olamaz. Geriye ne kaldı? Öyküleyici anlatıma yer verilmesi. Evet, ikinci metinde de arkadaşlar bir olayı anlatıyor. Bir hikaye anlatır gibi olayı aşama aşama anlatıyor. Yani öyküleyici anlatıma yer vermiş. Birincide de zaten öyküleyici anlatımı kullanmıştı. Dolayısıyla cevabım A şıkkıdır. A şıkkındaki yargı arkadaşlar ortak özelliklerinden bir tanesidir. Cevap Adana. Bu metinlerle ilgili 1. Karşılaştırmadan yararlanılmıştır. 2. Görsel ögelere yer verilmiştir. 3. Tanımlamalara yer verilmiştir. 4. Tanık göstermeden yararlanılmıştır. Yargılarından hangisi ortak değildir demiş arkadaşlar. Bakalım. Birinci metin. Dünya doğal afetler ile sarsılıyor. Gün geçmiyor ki televizyonlarda bir doğal afet haberine rastlamayalım. Depremler, sel felaketleri, kasırgalar, toprak kaymaları en sık duyduğumuz haberler arasında. Ülkemizde birçok doğal afet meydana geliyor. Bunların en başında da deprem bulunuyor. Deprem, yer kabuğu içindeki kırılmalar nedeniyle ani olarak ortaya çıkan titreşimlerin dalgalar halinde yayılarak geçtikleri ortamları ve yer yüzeyini sarsması olayıdır. Tanımlama yaptı arkadaşlar. Devam.
Deprem herhangi bir yerde, herhangi bir zamanda olabilir. Yerkürede meydana gelen depremlerin sıklığı, büyüklüğü ve verdiği zararlar göz önüne alındığında iki ana deprem kuşağından bahsedilebilir. Bunlardan ilki Büyük Okyanus'u çevreleyen ve özellikle Japonya üzerinde etkili olan Pasifik deprem kuşağıdır. İkincisi ise Türkiye'nin de içinde bulunduğu Cebeli Tarık'tan Endonezya'ya kadar uzanan Akdeniz-Himalaya deprem kuşağıdır. İkinci metne geçtim arkadaşlar. Burada tanık gösterme yok birinci metinde öncelikle ve görsel ögeler de yok. Bu önemli benim için. Çok önemli bir detay. İkinci metin, toprak kayması toprak örtüsünün bulunduğu yerden koparak bir yamaç boyunca kayması ve aşağıda bir yerde birikmesidir. Bakın burada da tanımlama yaptı. Dolayısıyla tanımlama ortaktır. 3 olanları elemem lazım. Devam. Toprak kayması zemini kaya veya yapay dolgu malzemesinden oluşan bir yamacın yer çekimi, eğim, su ve benzeri diğer kuvvetlerin etkisiyle aşağı veya dışa doğru hareketidir. Toprak kaymasının diğer adı ise heyelandır. Toprak kayması ülkemizde en sık rastlanan doğal afetlerden biridir. Yağmur ve kar suları yamaçları kaplayan toprağın içine sızar. Suyu geçirmeyen bir tabakaya rastlayınca burada birikir. Biriken sular üstteki toprak tabakasının altında kaygan bir zemin oluşturarak heyelan oluşumuna neden olur. Şimdi arkadaşlar bu metinlerde karşılaştırma da kullanılmış. Mesela ikinci metinde toprak kayması ülkemizde en sık rastlanan doğal afetlerden biridir diyor. Yani diğer afetlerle toprak kaymasını karşılaştırıyor metnin genelinde. Birincide de deprem kuşaklarını karşılaştırmış yine. Dolayısıyla karşılaştırmalardan yararlanılmış. Biri de eledim, bir de gitti. Ortaktır yani ikisi içinde. Görsel ögeler arkadaşlar ikisinde de yok. Dolayısıyla iki cevaplarımın arasında kesin olacak. Bir de ikisinde de tanık göstermeden yararlanılmamış. Herhangi bir bilim adamının, ünlü bir kişinin sözünü almamış ya da onun söylediği bir bilgiyi kullanmamış. Dolayısıyla 4 de cevapların arasında olacak. Çünkü ortak değildir. Yani cevabım D şıkkı 2 ve 4'tür arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu iki metnin ortak özelliklerinden biri değildir? A. Benzetmeye başvurulması. B. Dize sayıları. C. Ana duyguları. D. Kişileştirmeden yararlanılması. Şimdi dize sayıları eşit arkadaşlar. Bakın 2, 4, 5 dize birinci metin. İkinci metne de bakıyorum. 2, 4, 5 dize. Dolayısıyla B'yi direkt eleyebilirim. Okumaya başlayalım birinci metinden. Bir hayalet gibi kapındadır yalnızlık denilen şey. Ufkun kararabilir birden. İçin çölleşebilir. Kaçışın bile bir adımdır. Burada arkadaşlar nedir? Yalnızlık teması kullanılmıştır diyebilirim. Yalnızlık ana duygusu.
ifade edilmiştir. Yalnızlık korkusu diyebilirim, yalnızlık diyebilirim. İkinci metne bakalım. Ilık bir su gibidir içimdeki yalnızlığım. Yalnızlığım ruhumda uzak bir ses gibidir. Her sabah ufuklardan mavi şarkılar gelir ve her sabah ürperir içimde yalnızlığım. Güneşim aydan sarı, yarınım dünden zorsa diyor. Burada da yalnızlık ana duygusu belirtilmiş. Dolayısıyla C ortaktır ana duygu. Arkadaşlar burada ikinci metinde ılık bir su gibidir içimdeki yalnızlık derken benzetme var. Birinci metinde de bir hayalet gibi kapındadır yalnızlık derken yine benzetme yapılmış, hayalete benzetilmiş yalnızlık. Dolayısıyla benzetmeye başvurulması da ortaktır. Fakat kişileştirmeden yararlanılması ikisi için de ortak değildir. Dolayısıyla cevabım D şıkkıdır. A, B ve C şıkkında verilen bilgiler iki şiir için de ortaktır arkadaşlar. D farklı olan yargıdır. Cevap Denizli. Bu metinlerin anlatımı ile ilgili 1. Bilgi vermek amacıyla yazılmışlardır. 2. Sayısal verilerden yararlanılmıştır. 3. Betimleyici ögeler kullanılmıştır. 4. İkilemelere yer verilmiştir. Yargılarından hangileri ortaktır? Öncelikle birinci yargıyı, birinci metni okuyalım. Alzheimer hastalığı ilerleyici bir nörolojik hastalıktır. Klinik olarak incelendiğinde Alzheimer bilişsel ve işlevsel düzeyde ilerleyici bir kötüleşme ve hafıza ile diğer entelektüel faaliyetlerde belirgin bozulma olarak karşımıza çıkar. Yeni bilgileri öğrenme veya daha önce öğrenilmiş olan bilgiyi hatırlama becerisinde bozulma, konuşma bozukluğu, motor işlevlerin korunuyor olmasına rağmen objelerin tanınamaması, planlama, organizasyon, dikkate odaklama, görünümün altında kalanı kavrama gibi işlevlerde bozulma görülür. Bu belirtiler kişinin sosyal ve mesleki yaşamında hastalık öncesine göre belirgin bozulmaya neden olur ve bir başka hastalıkla ortaya çıkan geçici bozulma değildir. Alzheimer vakalarının %25'inin genetik mirasla ilişkili olduğu ortaya konmuştur. Bakın sayısal verilerden yararlandı ve bilgi de verdi arkadaşlar bu metinde. Dolayısıyla bu ikisine artı koymalıyım. Hastalık geri döndürülemez olsa da süreci yavaşlatılabilir. Bunun anahtarı erken tanıdır. Bu metinle işim bitti. Metinde arkadaşlar ikileme yok. Betimleyici ögeler yer almıyor. Bilimsel bir metin olduğu için zaten betimleme aramayız bu tür metinlerde. Geldim ikinci metne. Halk arasında bunama adı verilen demans kelimesi Latince'deki kullanım biçimiyle yerleşmiş, var olan, edinilmiş olan zihnin sonradan yitirilmesi anlamını taşımaktadır.
Beyin, bilgi, davranış ve yaşamı sürdürme konularında yetersiz kalır. Alışılmış aktiviteler zorlanarak gerçekleştirilir ya da hiç gerçekleştirilemez hale gelir. Bunama, yaşlı erişkinlerin ortak bir bozukluğudur. 65 yaş üstü %10'dan fazla insanı etkilemektedir. Bakın sayısal verilerden yararlandı. Buraya artı koyalım ve bana demansla ilgili, bunama ile ilgili bilgi veriyor. Dolayısıyla birinci yargıya da artı koydum. Artan yaşam beklentisi yaşlı nüfusta artış sağlamış. Bu da bunama sıklığında dramatik bir artışa neden olmuştur. Bunamanın en sık nedeni olan Alzheimer'ın ortaya çıkış sıklığı 65 yaşından sonra her 5 yılda 2 katına çıkar ve 85 yaşından sonra neredeyse %50'yi bulur. Yine sayısal verilerden yararlandı. Bu metinde de arkadaşlar ikinci metinde de betimlemelere yer vermedi, betimleyici ögeler kullanmadı ve ikilemelere yer vermedi. Dolayısıyla 3 ve 4 olanları eleyeceğim. Birinci ve ikinci yargım arkadaşlar iki metin içinde ortaktır diyeceğim. Dolayısıyla cevabım A şıkkı olarak karşımda durmaktadır. Cevap Adana. Bu metinlerin anlatımı ile ilgili 1. Benzetmelere yer verilmiştir. 2. Nesnel ifadeler ağır basmaktadır. 3. Örneklerden yararlanılmıştır. 4. Tanımlamalardan faydalanılmıştır. Yargılarından hangileri ortaktır dedi. İki metni de ayrı ayrı okumam gerekiyor arkadaşlar. Bakalım. Birinci metin. Türk Edebiyatı'nda eleştirinin ortaya çıktığı dönem Tanzimat devri olarak kabul edilir. Burada Tanzimat devrinin tanımını yaptı. Dolayısıyla dördüncü yargıya bir artı koyalım. Eleştiri batıdan öğrenilerek ülkemize gelmiştir. Ancak yine de bu türün bizim eski edebiyatımızda olmadığını iddia edemeyiz. Eski Türk edebiyatında şairlerin ele alındığı biyografiler aslında birer eleştiri örneğidir. Fakat bizim bu eleştirilerimiz batıdan aldığımız eleştirilerle pek uyuşmamaktadır. Modern Türk Edebiyatı dönemlerinde Şemsettin Sami, Muallim Naci, Ahmet Vefik Paşa gibi şahsiyetler birçok sözlük meydana getirmişlerdir ve bu sözlüklerde eleştiri kelimesi de ele alınmıştır. Eleştiri kelimesi bir eserin iyi ve kötü yönlerinin ortaya çıkarılması diye açıklanmıştır diyor. Burada da arkadaşlar ne yaptı? Nesnel bir anlatım ağır bastı. Dolayısıyla ikinciye de artı koydum. Örneklere de yer verdi burada. Ona da bir artı koyalım. Devam edelim ikinci metinde. Tuluat, doğmalar, doğuşlar manasına gelmektedir. Bakın tanımlama yaptı. Dolayısıyla dördüncü yargıya bir artı koyalım.
Devam. Edebiyatta bir tiyatro türünün adıdır. Seçilen belli bir konuyu önceden yazılmış herhangi bir metne dayanmadan sahnede akla gelen sözlerle işleyerek canlandırma esasına dayanan bir oyun şeklidir. Tuluatta oyuncular seçilen konuyla ilgili konunun akışına uygun olan sözleri sahnede kendileri bulurlar. Tuluatın güç ve ilham kaynağı geleneksel orta oyunumuzdur. Taşıdığı özellikler ve motifler bakımından tuluatı bir halk tiyatrosu olarak değerlendirmek mümkündür. Yine burada arkadaşlar nesnel ifadelere de yer verdi. Benzetme ikisinde de yok. Dolayısıyla bir olanları elemem lazım. Örneklerden sadece birinci metinde yararlandı. İkinci metinde örnekler yoktu. Dolayısıyla 3 olanları da elemem lazım. Geriye zaten 2 ve 4 kalıyor örnek ortak olarak. Ben de ikinci yargıda bulunan nesnel ifadeler ağır basmaktadır ve dördüncü ifadede bulunan tanımlamalardan faydalanılmıştır ifadelerini ortak olarak bulmuştum. Yani cevabım C şıkkıdır arkadaşlar. Bu metinlerin anlatımıyla ilgili 1. Örneklere yer verilmiştir. 2. Nesnel anlatım kullanılmıştır. 3. Benzetmeye başvurulmuştur. 4. Karşılaştırmadan faydalanılmıştır. Yargılarından hangileri ortaktır? Okuyalım öncelikle arkadaşlar. Birinci metin. Türk tiyatrosu Anadolu uygarlığını oluşturan çeşitli toplumların, Anadolu'ya göç eden Türklerin atalarının ve İslam dünyasının kültürel birikimine dayanan hem Doğu hem de Batı kaynaklı etkileri içeren bir seyirlik geleneği üzerine inşa edilmiştir. Türk halkı Batı modeliyle tiyatro azınlıkların sunduğu tiyatro gösterileri yoluyla tanışmış, Osmanlı Sarayı ise yabancı toplulukların gösterilerine büyük önem vermiştir. Batı tiyatrosu Türk halkından daha önce benimsenmiştir. Batı tiyatrosunun Türk kültürüne tam anlamıyla aktarılması ise Tanzimat'ta oluşmuştur. Batı tiyatrosunun 1839 Tanzimat Fermanı'nın öngördüğü ilkeler doğrultusunda Batı'ya yönelen Osmanlı toplumuna girişi, geleneksel Türk tiyatrosuna bir yandan birçok olumlu katkıda bulunurken bir yandan da onun çağdaş doğrultuda gelişmesini engellemiştir. Batı modeli tiyatronun benimsenmesiyle de Türk tiyatrosu yeni bir yöneliş içine girmiştir. Burada arkadaşlar nesnel anlatım kullanılmış ve ayrıca ne diyebilirim? Karşılaştırmadan da faydalanmış, geleneksel ve Batı tiyatrosunu karşılaştırmış. Fakat benzetme ve örneklendirme göremediğim. İkinci metne geliyorum. Her ülkenin bir sinema tarihi vardır. Bu elbette belgelerle saptanır. Sinemanın dünya üzerindeki resmi tarihi belgelere göre 22 Aralık 1895 olarak bilinir. İki Fransız gencin Louis ve Auguste Lumière kardeşler Paris'te Capucines Bulvarı'ndaki Grand Cafe'de düzenledikleri bir gösteriyle dünya sinemasının resmi tarihini başlatırlar. Sinemanın Türkiye'ye girişi ise çeşitli kaynaklara göre Yıldız Sarayı'nda ve halka açık gösterilerle başlar. Örneğin Romanya uyruklu bir Polonyalı Sigmund Weinberg'in Galatasaray döneminde düzenlediği halka açık film gösterisi bu konuda en sağlam kaynaklardan biridir. Şimdi arkadaşlar burada da nesnel bir anlatım kullanılmış. Buna da artı koymam gerekir. Yine karşılaştırmadan da yararlanılmış. Türkiye'de sinema ve Avrupa'da sinema olarak bir karşılaştırma söz konusu. Burada ayrıca örneklere de yer vermiş fakat birinci metinde vermediği için ortak değildir. Biri elemem gerekir. Bir olanları eledim. 4 ve 2 ortak arkadaşlar. Cevabım D olacak. 3'e bakalım. Benzetmeye başvurulmuştur. Benzetme ortak değildir arkadaşlar. İkisinde de benzetmeye ait cümleler bulamadık. Dolayısıyla 3'ü de elemem gerekir. Cevabım D şıkkıdır arkadaşlar. Bu metinlerle ilgili 1. Tanımlara yer verilmiştir. 2. Konuyla ilgili örneklendirme yapılmıştır. 3. Görsel ögelere yer verilmiştir. 4. Bilgi vermek için yazılmıştır. Yargılarından hangileri ortak değildir dedi. Bakalım arkadaşlar. 1. Yani birinci metin. Fırtına, şiddetli rüzgar ve bunun çöllerde veya denizlerde meydana getirdiği dalgalanmadır. Tanımlama yaptı. Meteoroloji uzmanları hızı saatte 100 kilometreyi geçen rüzgarlara fırtına derler. Fakat halk arasında fırtına denilen birçok rüzgarın hızı bundan azdır. Denizciler arasında da saniyede 15 metreden daha hızlı esen rüzgarlara fırtına denmektedir. Fırtına başlamadan önce hava çok durgun olur. Sonra biraz rüzgar eser ve birden şiddetlenir. Sağanak halinde yağmur başlar, şimşekler çakar. Fırtınalar bazen yağışsız da olabilir. Bunlar daha çok denizlerde tehlikeli olur. Şimdi burada arkadaşlar fırtına ile ilgili örneklendirme yapılmıştır. Dolayısıyla şuraya birinci metindeki artıları koyayım. Tanımlamalara yer vermiş ve bilgi vermek için yazılmıştır. Şimdi 4, 3 unsura artı koydum. İkinci metni okuyayım. Kasırgalar tropikal bölgelerde sıklıkla gözlemlenmektedir. Ayrıca kasırgaların kuzey yarımkürede gözlemlenen saat yönünün tersine dönüşü ve güney yarımkürede kaydedilen rüzgarların saat yönünde dönüşü yer ve dalgalanmaya göre farklılık gösterir. Çoğu kasırga büyük su gövdeleri üzerinde gelişir ve içe doğru hareket ederken yavaş yavaş kaybolur. İç bölgelerle kıyaslandığında kıyı bölgelerin arasında yaşama ve mülke büyük zarar veren ana neden budur diyor.
Şimdi arkadaşlar burada tanımlama yapılmamış. Kasırgayı sanki biraz açıklıyor. Dolayısıyla birincisi ortak olmayacak. Cevapların arasında bir olacak mutlaka. Konuyla ilgili örneklendirme yapılmamış. Dolayısıyla ikinci de ortak olmayacak. Görsel ögelere burada yer verilmiş arkadaşlar. Birinci metinde verilmemişken burada verilmiş. Yani bana gözlerimin önüne getiriyor kelimelerle bu kasırganın dönüş yönünü derken, işte şu şekilde hareket ediyor derken görsellik katmış anlatımına. Dolayısıyla üçüncü yargı ikinci metinde var fakat birinci metinde yok. Dörde baktığımda bilgi vermek için yazılmıştır diyor. Evet, ikisi de bilgi vermek için yazılmış fakat birincide tanımlama varken ikincide yok. Birincide konuyla ilgili farklı örnekler verilmişken ikincide yok. İkincide görsel ögelere yer verilmişken birincide yok diyebilirim. Yani 1, 2 ve 3 ortak değildir. Cevap Bursa.